Uçar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün cezalı oyun oynuyoruz.
Oyun oynuyoruz.
Ben burada sorular hazırladım. Ee, bu sorulara tahmini cevaplar vereceksiniz. Yani böyle e, diyelim ki sorunun cevabı yirmi. Biriniz on dediniz, biriniz on dokuz dediniz. on dokuz diyen kazanacak. Anladınız mı? Cevaba yakın sayıyı tutturan kişi kazanmış olacak. Diğeri kafasını suya sokacak. Bir sonraki sorunun cevabına kadar kafasını sudan çıkarmayacak.
Oh no!
Anladınız mı?
Anladım.
Tamam, başlıyoruz.
Anladık.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Tamam. Birinci sorunuz geliyor. Ortalama bir zürafa boyu kaç metredir?
yirmi.
Sen ne diyorsun?
otuz.
Ee, beş nokta beş metre. Yani hayır.
Ben mi?
Sen Azize'den fazla söylediğin için sen evet kafanı suya koyacaksın.
Ama onu yapacağım mı?
Onu ben ayarlayacağım. Şimdi kafanı suya koyacaksın. Ben diğer soruyu okuyana kadar orada kalacaksın. Sorunun cevabını verirken çıkacaksın. Tamam mı? Hadi.
Bir, iki, üç.
Hadi bekle bakalım. <laughs>
Olmuyor ya.
Bekliyorsun. Şimdi başlıyoruz. Bir karınca kendi ağırlığının kaç katını öyle olmaz.
Nimet koymuyor.
Nefesini tutacaksın. Soruyorum soruyu. Bir karınca kendi ağırlığının kaç katını kaldırabilir? Cevap için çıkabilirsin. Havlu var yanında. <laughs> Evet, cevap bekliyorum.
Ne demiştin? <laughs> Unutuyorum.
Bir karınca kendi ağırlığının kaç katını kaldırabilir?
Bir, iki,
Çıkın, daha fazla çıkın.
iki, ay, üç, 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 üç.
Çık çık.
on dokuz.
Sen on mu diyorsun?
Evet.
Tamam, Azize kazandı. Çünkü bir karınca kendi ağırlığının elli katını kaldırabilir.
Neden elimi demedim?
Bilmiyorum. Söyleseydin.
Anne,
Hadi.
yoruldum.
<laughs>
Hiçbir şey yapmıyorum, <laughs> yoruluyorum.
Hadi koy iyice kafanı.
Hadi koy bakalım.
Tamam.
Tamam, öyle durabilirsin.
Yaban kazları kaç metre yüksekte uçar?
Yaban kazları kaç?
Yaban kazları kaç metre yüksekte uçar?
Ya ben, ya ben, ya ben kazlarımı bilmiyorum ki.
Tamam, sayı söyleyeceksiniz. Mesela binli sayılar, binli sayılar.
Onlarda mı?
Bin.
Kaç bin?
İki bin.
Sen?
Ben de em, üç bin.
Azize kazandı çünkü <laughs> yaban kazları sekiz bin metre yüksekte uçar.
Anne bir tane de Azize soksun.
E sen hep küçük sayılar söylüyorsun çünkü. Soruyorum. Yetişkin bir insan günde ortalama kaç kez nefes alır?
Em,
Bu benimle alakalı.
yüz bin.
Sen ne diyorsun?
Ben unuttum ne dedim.
Yetişkin bir insan günde ortalama kaç kez nefes alır?
seksen.
seksen bin mi diyorsun? Tamam. Azize yüz bin dedi, sen seksen bin dedin. Yetişkin bir insan ortalama yirmi üç bin kez nefes alır olduğuna göre sen kazandın.
Kim kazandı?
Azize sokacak kafasını. <laughs>
Lütfen.
Evet, bekle. <laughs>
Bak şöyle yap. Böyle yap.
Sorunun cevabını vermek için çıkacaksın. Bekle. Soruyorum. Bir salyangozun diş sayısı en fazla kaç olabilir? Çıkabilirsin.
Neden?
Yine mi unuttun?
Ben hep unuttum.
Bir salyangozun diş sayısı en fazla kaç olabilir?
Diş mi?
Evet.
İki.
Binli bir şeyler söyleyeceksiniz. iki bin mi diyorsun?
İki bin.
Sen?
Üç bin.
Ee, sen kazandın çünkü bir salyangoz en fazla yirmi beş bin tane diş çıkarır. yirmi beş bin.
Ha, diş çıkarır mı diyordun?
Evet. Bir salyangozun en fazla yirmi beş bin dişi olabilir e,
E ben de diş.
Sok.
olduğuna göre Azize sokuyor kafasına. Sorunun cevabını vermek için çıkacaksın.
Anne bir şey söyleyeceğim. Ben kafadan sayıyorum.
Hadi ben sokuyorum.
Öyle zaten. Salyangozlar yemek yemeden ne kadar yaşar?
Salyangozlar yemek yemeden ne kadar yaşar? yirmi dokuz.
Oh, saçımı.
Yani kaç yıl yaşar diyelim.
Ne?
Anne, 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 yüz.
Salyangozlar yemek yemeden kaç yıl yaşarlar?
Anne yüz mü?
Say.
O.
Onu söyleyemiyoruz maalesef. <laughs> Salyangozlar yemek yemeden kaç yıl yaşarlar? Biz bir şey söyleyeceğim.
seksen bin.
Bu sorunun cevabını bilen, kazanan köşesine çekilecek. Kaybeden kafasını una sokacak. Hadi.
Tamam. Ben diyorum ilk önce seksen bin.
Binli değil. Kaç yıl yaşarlar? Salyangozlar yemek yemeden kaç yıl yaşar?
Um, üç yüz yıl.
üç yüz yıl yaşar mı bir salyangoz?
Üç.
on beş yıl.
Tamam. Sen on beş diyorsun, sen üç diyorsun. Sen kazandın. Hem de tam nokta atışı yaparak kazandın.
Ben mi? Üç mü?
Evet. Salyangozlar yemek yemeden üç yıl yaşarlar. Evet.
Anne ben kafadan attım ama.
Azize, kafanı ona sokacaksın.
Ya.
<laughs> Elinde tutabilirsin.
Ama yüzüme gelmez.
Gelir. Bekliyorsun soruyu sorana kadar. <laughs> Hadi koy.
Kafan olmamış.
Sen hadi.
Kafası sığmıyor ya.
Sen beni dinle. Soruyu dinliyorsunuz. İleri doğru adım attığımız zaman vücudumuzda kaç kas çalışır?
İki.
Çıkabilirsin. Bırakabilirsin onu.
İki.
Hiç yıkamıyorsun, öyle kalıyor.
Tamam.
İki, iki.
Doğru anlamadınız galiba. Bir daha soruyorum. İleri doğru adım attığımız zaman vücudumuzda kaç tane kas çalışır?
Ee,
Beş.
Sen ne diyorsun?
Beş diyorum.
ben de on.
on dediği için Azize daha çok yaklaştı. Çünkü bir insan ileri doğru adım attığında elli dört kası çalışır. Yani Azize'nin tahmini daha yakındı. O yüzden sıra sende.
E sen ne demiştin?
Azize on demişti.
E, elli dörde yakın mı anne?
Evet, sen daha az söylediğin için o kazandı. İyice içine geçip bekliyorsun soru bitene kadar. İnsan saçı kaç kilo kaldırabilir esnekliktedir?
Ne?
İnsan saçı kaç kilo kaldırabilir esnekliktedir? bir ile on arası.
Em, bir, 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 on.
Tüyo vereyim size. Evet.
Ben,
Üç.
Tamam, sen?
ben e, beş kilo.
Beş.
Tamam, sen beş diyorsun, sen üç diyorsun. İnsan saçı üç kilo kaldırabilir esnekliktedir. Yani yine nokta atışı yaptın. Şimdi Azize kafasını suya sokuyor.
Oh be.
<laughs>
Oh be mi?
Bekliyorsun, çıkmıyorsun. İçinde kalıyorsun soru bitene kadar. Sen de beni iyi dinliyorsun. Kedilerin beyninde kaç kas vardır? Çıkabilirsin.
Yüzüm yukarıda.
Yedi. Ay sekiz, sekiz, sekiz.
Tamam. Tamam. Sen ne diyorsun Azize? Kedilerin beyninde kaç kas vardır?
Kas. Ee, kaç kas? Ee, üç.
Kas. Sen ne demiştin? sekiz. Ee, kedilerin beyninde otuz iki adet kas vardır.
Hamur oldu Azize.
<laughs> Ortalama bir buzdağının ağırlığı kaç tondur?
İki milyon.
Sen ne diyorsun?
Ee, ben de beş milyon diyorum.
E, beş milyon dediği için Azize daha çok yaklaştı. Çünkü ortalama bir buzdağının ağırlığı yirmi milyon ton.
Ben mi? Suya mı?
Ee, evet.
Aa!
En azından yüzün yıkanacak değil mi?
Temizleniyor.
Zaten buran olmuş ya.
Bekliyorsun. Soruyu soruyor. <laughs> Soruyu soruyorum. Köstebekler kaç saatlik açlıktan sonra ölürler?
Tıka tık.
Çıkabilirsin, evet.
Ya da em, elli saat, ay, bir saat, ay,
Hadi sen de tahmin edebilirsin.
yirmi saat sonra.
Tamam, sen ne diyorsun?
yirmi, yirmi, yirmi dokuz saat sonra.
Azize yaklaştı çünkü köstebekler on iki saat aç kalırlarsa sonrasında ölürler. on iki cevap. Tamam, hazırız, başlıyoruz. <laughs> Devam ediyoruz. Bir arının bir bal damlasını üretmesi için kaç çiçek gezmesi gerekir?
On bin.
Sen ne diyorsun?
Ben elli bin.
iki bin.
On bin mi?
iki bin.
Yaklaştı mı?
Evet, sen yaklaştın. Anladınız mı?
Ben on bin yaptım.
Bakın, bir tane bal damlası, küçücük bir damlayı üretebilmesi için iki bin tane çiçek geziyormuş. Ne kadar kıymetli bal. Değil mi?
Bayılacağım. Hadi sok.
Kim kazandı? Evet.
Bekle.
Un.
Onu batırayım ilk önce.
Evet, un.
Sonra.
Önce un sonrası, önce un sonrası. Şimdi diğer soruyu sorana kadar <laughs>
Ya tabii.
bir hamam böceği kafasız kaç gün yaşayabilir? Çıkabilirsin.
On, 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 on.
on gün diyorsun sen.
Hayır anne, üç diyebileyim.
Ne?
İstediğini söyleyebilirsin.
Efendim ben duymadım.
Söylemeyeceğim bir daha soruyu.
Ne, e...
Karıncanın kafası. Ee, kafasız kaç gün yaşayabilir?
Hangi hayvan?
Karınca.
Karınca. <laughs>
Hayır, hamam böceği.
Üç, üç, üç.
Tamam, sen üç diyorsun sen.
Ben ne diyorum? Dört.
Tamam, dört. Sen yaklaştın çünkü...
He?
Hayır. De, Azize yaklaştın. Neden? Çünkü sen önce on demiştin. Sonra yedi, e, şey dedin. üç dedin. on deseydin sen kazanıyordun. Çünkü yedi gün yaşayabilir kafaları olmadan. Başla. Bir saat.
Çok güzel kokuyor.
Hadi. Çıkmıyorsun. Bir saat boyunca konuşurken ortalama kaç kalori yak- yakılır?
Ben duymadım.
Bir saat boyunca konuşurken ortalama kaç kalori yakarız?
Kaç örün?
Kalori.
Karule ne? <laughs>
Siz boş verin. Siz tamam, sayı söyleyin.
İki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz.
iki yüz. Sen
Ben de üç yüz.
yüz kalori. Tahmini ortalama yani yüz kalori yakarız.
Ben mi?
Sen kazandın. Evet. Şimdi suya sokabilirsin.
Bu.
Diğer soru. <laughs> Diğer soru bitene kadar çıkmıyorsun. Çıkmıyorsun.
Ya dur.
Dinliyorsunuz. Bakın tekrar sormayacağım. Bir tavuk yılda ortalama kaç yumurta yumurtlar?
Ben elli diyorum.
Tamam sen.
İki bin.
Ee, yüzlerde bir şey söyler misiniz?
iki yüz.
Sen?
Ben yüz elli.
Ortalama iki yüz elli ve üç yüz adet yumurtlar. O yüzden sen kazandın. Azize, e, un bekliyoruz senden. Evet, diğer soru bitene kadar bunu sormuştuk.
Ben bunu hamur yapacağım.
Tamam, geliyor.
Tamam.
Koy kafanı. Bir bal arısı saniyede kaç kez kanat çırpar? Bir saniyede kaç kez kanat çırpar?
Beş.
Şurası.
beş mi diyorsun?
Ben on beş.
Sen? on beş. Ee, iki yüz kez ortalama kanat çırpar bir saniyede. Yani Azize kazandı. Biraz daha yüksek söylediği için. Son sorumuz.
Nasıl olur? Ben un, sen de su.
Soruyorum. Bir gün içinde kaç kez göz kırparız?
Bin.
Bin.
Ben bindim diyeceğim.
Değiştirebilirsiniz. Hadi.
Tamam, ben o zaman
İki.
yüz bin.
Tamam. Sen ne diyorsun?
Ben iki bin.
Oho.
iki bin diyerek sen kazandın. Çünkü on beş bin. Sorularımız bitti. <laughs>
<laughs>
Tamam, videomuzu kapatabiliriz.
Bye bye arkadaşlar.
Bir.